Hepinize sevgiler, selamlar, güzel insanlar. Şu sıkıntılı yılın bitip yeni bir yılın başlamasına çok az kaldı. Konuşulması gereken konulardan bir tanesi yılbaşı. Bir tanesi de aslında yılbaşının temel kaynak olarak alındığı Hazreti İsa aleyhisselam. Hazreti İsa 25 Aralık tarihinde doğmuştur. Onun için bu Weihnachten, Noel dediğimiz en meşhur, ayrıca yılbaşına resmi tatil unvanını kazandıran büyük tatilin de ana kaynağı bugündür. Ama çoğu zaman biz Müslümanlar olarak yılbaşını kutlamak ya da işte Noel'e bakış açıları konusunda çok ciddi tereddütler içerisindeyiz yıllardır. Öncelikle Hazreti İsa'dan çok kısa da olsa bahsetmek istiyorum. Çünkü bu büyük peygamberde beş büyük ulul azim peygamber içerisinde Ruhullah diye meşhur büyük peygamberde bizim için çok önemli mesajlar var. En önemlisi kendisinden doğduğu muhtereme annesi Hazreti Meryem'e Kur'an-ı Kerim o temizliğinden, o genç yaşında bir peygambere annelik yapma vazifesi kendisine verildiğinden dolayı Meryem aleyhisselam diye bahsediyor. Onun için din bilimcilerin birçoğu, özellikle İslam alimleri, acaba Meryem de hani kadınlardan bir peygamber gelmemiştir ama peygamber midir diye diğer insanlardan farklı olduğu konusunda ittifak etmişlerdir. Hatta bugünkü Hristiyanların bir kısmının yanlış bir inanışa göre onun babasız doğmasından dolayı ona bir takım insanüstü isimler vermeleri, değerler addetmeleri ona olan sevgilerinin yanlış bir tezahürüdür. Ancak Hz. İsa da Kur'an-ı Kerim'de bize bildirildiğine göre insanlardan bir insandır. Diğer bütün peygamberler gibi bir peygamberdir. Ancak muhteşem bir yaratılışı vardır. Herhangi bir çocuk gibi doğmamış, doğduğunda ağlamamış, kendisine inanmayan, annesine iftira atan insanlarla konuşmuş, onlara karşı annesini temize çıkarmış, onlara Allah'ın gönderdiği bir peygamber olduğunu ilan etmiştir. Hz. İsa muhakkak ki bütün peygamberler içerisinde insanları her türlü sözleriyle, dokunmasıyla iyileştirdiğinden dolayı kendisine Mesih lakabı da verilmiş. Aynı zamanda bugün Hristiyan dünyasında sevginin misali olarak böyle çok halim selim, marangozluk yapan bir insanken, daha 30 yaşında gencecik bir insanken peygamber olarak gönderilmesi de biz gençlere çok güzel bir örnektir. İnsanları uyarmaya başladığında ilk önce karşısına din adamları çıkmıştır. Daha doğrusu şöyle bir maalesef bir problem var dünyada. Ne zaman ki hakkın yanında değil de gücün yanında yer alan din adamlarına karşı hakkı savunan birisi çıktığında O sahte din adamları herkesten önce o doğru insanı yok ederler. Bugün bütün dünyada bu aynı şekilde devam etmektedir. O günkü Yahudi din adamları da çünkü Tevrat'ı kendi istedikleri gibi insanlara anlatıp bu şekilde hani toplumun üst tabakası olmaya devam ederken bir anda İsa gibi bir insan çıkıp insanların Allah katında yani sıradan olduğunu, herkesin eşit olduğunu savunurken tabii ki bu konuda yani duramamışlar. Yerlerini koruyabilmek için Hazreti İsa'yı kendilerince öldürmeye kadar gitmişlerdir. Kendisinin evine baskın yaptığında askerler Allah o kendisini ele veren Yahuda'yı Hazreti İsa gibi gösterip onlara teslim etmiş. Çarmıha gerdikleri de odur. Çünkü onlar aslında kimi çarmıha gerdiklerini gerçekten bilmiyorlardır diyor Kur'an-ı Kerim'de. Zandan başka bir bilgileri yoktur. Allah Hazreti İsa'yı göğe kaldırmış. Hatta o çarmıha gerilme o hadisesinden sonra da Hazreti İsa hem annesine hem de birçok havariye görünmüş ve Allah'ın kendisini koruduğunu, göğe kaldırdığını ve kesinlikle o kafirlere teslim etmediğini onlara bildirmiştir. Bu yılbaşı günlerinde farklı konuları tartışırken aslında biz Müslümanlar olarak yılbaşından kendimizi korumaya çalışırken bu konuya o kadar çok takılıyoruz ki yani Hazreti İsa'yı hatırlamak için bir bahane haline gelmesi gerekirken biz sanki haşa Hazreti İsa ile beraber hem yılbaşını hem Hristiyanları böyle bir dışlama gibi bir şey seziyorum ben çoğu zaman. Yani Hazreti İsa Hristiyanlara ait bir değer değildir. Hazreti İsa bir Müslümanın en başta en çok sevdiği, inandığı büyük bir peygamberdir. Konu onunla alakalıysa bu kadar böyle alerjik olmaya gerçekten gerek yok. Bir Müslüman yeni bir yılın geldiği için sevinebilir. Yeni bir yıl geldiği için komşusuna, tanıdıklarına yani kutlama anlamında tebrik kartı gönderebilir. Onlarla bu sevincini paylaşabilir. Kendi aile içerisinde yeni yılın hayırlar getirmesi amacıyla bir takım hani hazırlıklar içerisine girebilir. Ama İslam'da bu gün özel bir gün olarak addedilmediği için bu gecenin işte gündüzünü oruçla, gecesini namazla geçirmek gibi şeyler yapmak bidat kabul edilebilir. Çünkü İslam aleminde bir örneği yoktur. Velev ki o günü Hazreti İsa'nın doğumu olarak kabul edecek olursak o günü de yine biz kendi inancımıza göre hani eğer bir şey yapmamız gerekiyorsa Hazreti İsa için bir Yasin okuyabiliriz. Biz kendi peygamberimiz için neleri yapmayı hoş kabul ediyorsak Hazreti İsa için bunları yapmamızda hiçbir mahsur yoktur. Farklı inançlara mensup insanların adetlerine Yani gerçek bir peygamberin adeti gibi kabul etmek tabii ki bizim içinde bulunduğumuz son dinin hükümlerine ters düşer. Nasıl ki biz bir kurban bayramında, bir Ramazan bayramında Müslüman olmamasına rağmen bir komşumuzun bizim o bayramımızı kutlamasından zevk alıyoruz. Hoşumuza gidiyor. Birçoğumuz itibariyle yabancı ülkelerde yaşıyoruz. Yaşadığımız yerlerde Hristiyan tanıdıklarımız var. Onların bugüne verdikleri büyük öneme karşın bizim bir komşu, bir arkadaş olarak onların bugününü tebrik etmek, onlara bu konuyla ilgili onların adeti üzerine onlara hediyeler göndermemizde dini anlamda biz bunu bir dini vecibe olarak görmüyorsak hiçbir mahsur yoktur. Hatta Müslümanın dindarlığının bir sonucudur. Müslüman olsun olmasın her türlü komşusunun değer verdiği şeylere değer verdiğini göstermek, İslam'ın gülen çehresini onlara hissettirmek İslam'a bir hizmettir. Hepinize yeni yılın yeni yeni hayırlar getirmesini, şu dar günlerin başımızdan bir an önce gitmesini, her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle iyi tatiller.